Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Erdoğan'ın İsveç açıklaması Avrupa basınında. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, G yirmi Liderler Zirvesi'nde dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la ayaküstü görüştüğünü belirten Başkan Erdoğan, A B D'nin F on altı meselesine yaklaşımına tepki gösterdi. Açıklamaları dünya basınında gündem oldu. Zirvede A B D Başkanı Joe Biden'la F on altı ile ilgili bir teması olup olmadığı sorulan Erdoğan şunları kaydetti. Burada da Sayın Biden'la bir görüşmemiz ayaküstü de olsa oldu. Orada F on altı konusunu da görüştük. Tabii F on altı konusunda maalesef dostlar işi alıyorlar, götürüyorlar. İsveç'te İsveç diyorlar. Şimdi bu şekilde yaklaşım bizi ciddi manada üzmektedir. Böyle dendiği zaman benim vereceğim bir cevap var. Siz her şeyi kongre kongre diyorsunuz. Benim de kongrem var. Benim kongrem neresi? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu tür bir karar geçmediği sürece benim evet demem mümkün değil. Tek başıma karar verecek noktada değilim. Meclisimden geçmesi lazım. İsveç'in üzerine düşen görevleri yerine getirmesi lazım. O da üstüne düşen görevleri yerine getirmediği sürece tabii ki ben meclisimin vereceği kararı beklemek durumundayım. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.